Merhabalar hanımlar, artık kış mevsimi yavaş yavaş bitti. Bahar ayına girdiğimiz bu dönemlerde trençlerimizi dolaplarımızdan çıkartma vakti geldi. Harika bir trenç modeli getirdim sizlere. Boy uzunluğum neydi Arifeciğim?
115 santim.
Kumaşımız neydi?
Kupra kumaş.
Kupra kumaş, şöyle kendinden hafif parlak, çok güzel bir kumaşı var. Yakından da göstereyim. Şöyle önden düğmeli hanımlar, seyyar bir kemeri var. Dilerseniz kemerini çıkartarak da kullanabilirsiniz. Kol manşetlerinde de yine çıkartılabilir. Bu şekilde kemer detayım var. Şurada da çok tarz, çok güzel bir parça konulmuş. Tasarımını ben çok beğendim. Üç rengimiz var. Haki, ekru ve üzerindeki siyah rengimiz mevcut. İsterseniz ön açık olarak da kullanabilirsiniz. Sizlere şimdi göstereyim. Hanımlar bu şekilde ön açık olarak da kullanabilirsiniz. Ben genelde trençleri böyle ön açık kullanmayı daha çok seviyorum. Arkadan da göstereyim. 1, 2, 3, 4 beden şeklinde 36'dan 48 bedene kadar rahatlıkla tercih edebilirsiniz.
4.
Üzerimdeki bir bedendir. Kalıbımız çok rahat. Sipariş için WhatsApp veya DM'den bekliyorum. Çok güzel fiyatıyla geliyor.
Şayet o sensin gördüm, gördüğüm anda öldüm. Ne benden geçebildim ne ona döndüm. O sensin gördüm.